Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda vasıtalar konusunu işleyeceğiz. Hemen ilk vasıtamızla başlıyoruz. Tren. Tren. Uçak. Elimizi bu şekilde yapıyoruz. Uçak. Uçak. Otobüs. Bu şekilde ellerimizi yapıyoruz arkadaşlar. Otobüs. Taksi. Taksi. Bisiklet. Bisiklet. Motor bisiklet. Motor bisiklet. Araba. Araba. Kamyon. Bu elimizi böyle tuttuk. Bu dirseğimizi koyduk. Bu elimizi yumruk yaptık. Aşağıya indirdik. Kamyon. Kamyon. Traktör. Traktör. Binmek. Binmek. İnmek. İnmek. Yol. Yol. Yaya. Böyle yaya geçidi yapıyoruz bu elimizi. Buradan yürüyoruz. Yaya. Yaya. Helikopter. Helikopter. Dolmuş. D harfi yapıyoruz arkadaşlar. Dolmuş. Metro. Bu elimi böyle koydum. Bu elimi de hafif büktüm. Metro. Metro. Gemi. Gemi. Belediye otobüsü. Belediye otobüsü. Belediye otobüsü. Gar. Tren yeri. Gar. Tren yeri. Havaalanı. Uçak yeri. Havaalanı. Uçak yeri. Liman. Gemi parkı. Gemi parkı. Liman. Otopark. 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 Tünel.
Tünel. Emniyet kemeri. Emniyet kemeri. Köprü. Köprü. Ceza. Ceza. Alkolmetre. Alkolmetre. Ehliyet. Araba belgesi. Ehliyet. Ehliyet. Benzin. Benzin. Dizel benzin. Dizel benzin. Gaz. LPG, doğalgaz. Kurşunsuz benzin. Kurşunsuz benzin. Kurşunsuz benzin. Durak. Otobüs durağı gibi düşünün arkadaşlar. Otobüs durağı gibi. Durak. Vasıtalar ve ilgili kelimelerin konusu da bu kadardı arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Videolarımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.